Bir de padişah ol.
Vaatlerini söyle.
Tamam, ilk, ilk vaadin ne?
Va vaatlerin ne?
Fermanın ne?
Hiçbir şey.
Nasıl? Ne biçim padişahsın?
Nasıl padişah?
Yani git bana bütün her şeyi getir.
Her şey derken?
Bütün dünyayı getir.
Dünya senin zaten, getirmeme gerek yok. Ayaklarına serdik.
O zaman bana karpuz getir.
Karpuz getireyim.
Koskoca padişah karpuz.
Çok mütevazi bir söz.
Padişah karpuz getir.
<laughs> Sana cariye getirek üç beş tane, yanın boş kalmış olur mu? He?
Yok, bana yardımcı getir.
C- cariye ne?
Bilmiyorum.
Niye hayır diyor?
Yardımcı koyuyor.
Padişah gitti, yok oldu ha.
<laughs>
Padişah kayboldu.
Avize oldun padişah.
Ben padişah değildim ki.
Neydi?
Şapkalı adam.
Padişahın soytarısı mıydın?
Padişah değil.